Sevgili dostlar merhaba. Evet, hünnap bitkimiz yavaş yavaş kızarmaya başlamış. Gördüğünüz gibi faydalı bir meyvesi e, olduğu söyleniyor. Yaklaşık beş yaşında bir fidan. Ona rağmen üstünde bayağı bir ürün var gördüğünüz gibi. Evet, meyve tutumu fena sayılmaz arkadaşlar. Dikenli bir bitki. Bünyesinde bayağı bir diken var. İğde gibi aynı. Ama e, dikenleri iğdeden daha e, eğimli ve tuttuğunda bırakmayan cinsten. Eldivensiz olaraktan topladığımızda ellerimizi bayağı bir tahriş ediyor. Alt dallarda da bayağı bir meyve tutumu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık bir hafta sonra iyice ürünlerimiz kızarmaya başlayacak. Evet, burada da onun dibinden sürmüş olan bir hünnap bitkisi. Evet, geçen yıl sürmüştü. Bu yıl üzerinde meyveleri mevcut. Meyveleri e, elma kıvamında kıtır kıtır ses çıkan güzel tatlı bir meyvesi var. İğdeden çok çok üstün bir meyve. İnternetten araştırırsanız insan vücudu için bayağı faydalı bir meyve. Ben de bahçemde bir adet bulunsun. Meyvesinden faydalanmak için diktik bunu. Gördüğünüz gibi artık yavaş yavaş kızarmış. Evet, ben onun tadına bir bakacağım arkadaşlar. Evet, sesimi duyuyorsunuz. Kıt diye ses çıkıyor. Bahçemde mümkün mertebe bütün meyvelerden bulunmasını istedim. O yüzden hepsinden imkanım çerçevesinde ekim yaptım. Kuzey bölgesinde meyve tutumu yok ama güney ve doğu bölgesinde, batı bölgesinde bayağı bir meyve tutumu var. Gördüğünüz gibi zeminde arkadaşlar köklerinden çıkan sürgünler var. Bunları ben ilkbaharın kökünden sökeceğim ve isteyen arkadaşlarıma vereceğim. Bayağı da bir talep gören meyve.
Evet, gördüğünüz gibi bu taraf kuzey bölgesi. Kuzey bölgesinde meyve tutumu tek tük arkadaşlar. Ama güney ve doğu bölgesinde ağacın bayağı bir meyve tutumu var. Tadı şekerli, gayet güzel. Kuruduğunda e, böyle şu an kahveremsiye dönüyor ama kuruduğunda biraz daha siyahlaşıyor. Hatta koyu kırmızı renk alıyor. Kurusu ayrı bir lezzetli. Böyle şu anki meyve hali ayrı bir lezzetli. İklim şartlarında bir sıkıntı çekmiyor. Her yıl ürün veriyor ama bazen az, bazen çok veriyor. O da mevsim şartlarına bağlı olaraktan kışın soğuk geçmesine ve ilkbahar donların erken olmasına, geç olmasına bağlı olaraktan ürün tutumu oluyor. Suyu fazla isteyen bir bitki değil. Dolayısıyla o yüzden sulama ihtiyacı duymuyoruz bitkide. O yönüyle de farklı bir meyve çeşidi olup bahçenizde sizlerin de bulundurmasını tavsiye ederim. Maşallah, subhanallah, bu bölgede daha yoğun bir meyve tutumu var. Evet arkadaşlar, bu da hünnap bitkimiz. Herkese sağlıklı günler dilerim. Allah'a emanet olun.